Arkadaşlar merhaba. Daha deminki, yani bir önceki dersimizde görmüş olduğumuz projenin yukarı aşağı kısmını yapacağız. Proje aslında birebir aynı. Hani CSS'iydi, koduydu. Sadece bir şey değişecek. Ama sırf öyle bir şey olduğu için hani aşina olun diye ben tekrar baştan yapmaya karar verdim. Aslında hani kopyala yapıştır da olabilecek bir şeydi. Tek bir şey değiştirebilirdik. O yüzden bugünkü derste, yani şimdiki derste çok da şey yapmayacağım. Bir önceki dersin hemen hızlıca aynılarını yapacağım. Sadece yukarı aşağı olayını yapacağım. Hızlı bir şekilde resimlerimi ekliyorum. Şöyle. Ana çerçeve dedim. Divimi kapattım. Ardından bir tane div açıyorum. Ardından bir tane liste açıyorum. Liste. Ardından şunu kapatalım. Li deyip maddeleri belirliyoruz. Image, src deyip kaynağını belirtiyoruz. Ardından şu şekilde kapatıp li'yi de şu şekilde kapatıyoruz. Kopyala yapıştırla hızlı bir şekilde 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 5, bak 5, 6, 7, 8. Uli'yi kapatıp ne yaptım ben ya? Neye bastım arkadaş? Divler uyuşuyor mu? Burada bir takıntı oldu bende. Ardından bir div daha açıyorum. Butonlar diyorum. Şu şekilde. Butona yukarı buton. Buton daha tanımlıyorum. Aşağı diyorum orada arkadaşlar. Kafanıza takılan yerleri direkt açın ve deneyin kendinize. Neden böyle yapıyor acaba dediğiniz yerlerde. En iyi anlama yöntemi odur çünkü. Sonra ana çerçeveyi kapatalım. Div, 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 div. Okey. Hizalama. Aha, ne oluyor lan? Şu div'i kapattıydım zaten. Şunu yalnız bir çerçeve daha içerisine alalım. Hiza, hiza buton. Şöyle yapalım.
Tamam. Okeydir. F12 deyip çalıştıralım. Ardından CSS'e geçelim hemen hızlı bir şekilde. Style type diyorum. Text CSS. Ardından yıldızlar için, yani bütün nesneler için ne yapıyorduk? Margin 0 piksel diyoruz. Padding'i de 0 yapalım ki hizalar olsun. Ardından şöyle bir şey yapabiliriz. Ana çerçeveye şöyle bir margin verebiliriz. Şöyle. Margin deyip 30 piksel dersek eğer şöyle. Evet, oldu bu iş. Ardından ne yapıyoruz? Liste için şöyle list style type none diyorduk. Genişlik ise 500 piksel yapıyorduk. Yüksekliği de 400 piksele çekelim. Okey. Şöyle yapalım ardından listenin içindeki resimleri şu şekilde seçip ne yapıyorduk? Width yine 500 piksel. Ardından height 400 piksel diyerek yapıyorduk. Tamam, resimler de tamamdır. Bir de şöyle resimler çerçevesine ayarlamam lazım. Resimler çerçevesine şu şekilde width 500 piksel diyorum. Height aynı şekilde 400 piksel diyorum. Resimlere bir de float left yapıştırıyorum. Aradaki boşluğu silmek adına ve sola dayamak adına. Okey. Ha, gerçi float left değil. Şöyle yapabiliriz. Bu sefer yukarıdan aşağı olacağı için float inherit dersek olur muydu ya? Float left de alsın ya. Çok problem değil. Sola dayalı kalsın. Genişliği artırmayacağız nasıl olsa. Okey. Liste resimler. Resimler overflow hidden dersek ne olur bu iş? Olmadı. Liste diyeceğiz mi? Overflow hidden dersek neler olur? Okey. Buraya mı yazıyorduk onu? Neyse, geçelim onu. Ana çerçeve 30 piksel. Tamam arkadaşlar. Şöyle bir çalıştırdım tekrardan. Resimler tam istediğim gibi aşağı gelmesini istiyorum. Okey, sıkıntı yok. Ne yapalım? Şu taşanları liste image resimler. Aslında resimler çerçevesinde olması lazım bu overflow hidden.
Buraya değil ya. Listeye olacak o. Overflow hidden diyoruz. Bir auto diyelim, görelim. Evet. Listenin li elemanları okey. Şimdi kapatıyorum çalışmalarımı. Kapat kapat. Overflow hidden diyerek gizledim taşan yerleri. Tamam. Butonlar için ne yapıyorduk? Bir tane hemen şöyle yapalım. Hiza buton. Hiza buton diyorum ki text align'ı right yap. Tabii ki genişliğini ayarla. Width. Ardından butonlar. Bunun da genişliğini. Arkadaşlar pardon. Yanlışlıkla videoyu durdurdum. Baştan başlatmak zorunda kaldım. Butonları da ayarladık. Tamam. Ardından şöyle bir şey yapalım. Diyez diyelim. Ne yapıyorduk? İleri pardon. Yukarı buton ile şöyle araya virgül aşağı sagi buton diyelim. Şöyle parantez aç, kapat. Hemen şöyle butonlarımızı özelleştirelim. Mesela değişik bir renk kullanalım. Şöyle bir renk olsun. Yazı rengi ise şöyle olsun. Font size'ı bu sefer 36 olsun. Font family'si Georgie olsun. Ardından font weight'i bold olsun. Kalın. Aşağı yambada çirkin oldu ha. Arkadaş hakikaten amma çirkin oldu yani. Edit font list diyelim. Şuradan bir tane font seçelim en iyisi. Tahoma yok mu ya? Tahoma. Tahoma, Tahoma, Tahoma. Heh. Aa da var. Şuradan Tahoma'yı seçelim arkadaşlar. Lan. Heh. Heh, çok daha güzel oldu. Şu 36'yı da 30'a çektik mi? Çok güzel. Şöyle buton genişliklerinde 150 değil de 200 piksele 40 piksel çaktık mı şu şekilde. Canavar gibi oldu vallahi. 220, 247 idi galiba bir önceki. 245 miydi yoksa? 240 diyelim, olsun bitsin. 230 diyelim biz en iyisi. Bu neden veriyor? Herhangi bir yere margin mi yaptık? Float left. Aynen, ana çerçeveye margin dediğimiz için 30 piksel. Şuraya bir 30 piksellik boşluk koydu. Tamam, problem değil diyoruz. 230'u 225 yapıp Şimdi yanlışlıkla videoyu bir daha durduracağım. Olacak en sonunda. Evet. Yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı. Tamam. Biçimlendirmelerim tamam gördüğünüz gibi. Hemen hızlı bir şekilde kod kısmına geçiyorum. Script src şu şekilde. Şöyle fonksiyon dedim. Ne demiştik? Resim adet adında listenin li elemanlarını sayıp almaya ihtiyacım var. Var. Yükseklik olacak bu sefer. Ne kadar olsun yüksekliğimiz? 400 olacak. Var demiştik. Yeni yük. Yeni yükseklik anlamında. Resim şöyle parantez içerisinde yazalım da sıkıntı olmasın. Resim adet çarpı yükseklik. Ardından ne yapıyorduk? Şunu yapıyorduk. Diyez listenin CSS'ine width sonra şöyle piksel diyorduk. Ortaya da yeni yük diyorduk. F12 deyip ne oluyor lan? Pardon. Öyle yaparsanız tabii ki olur. Height. İşin enteresan yanı o niye onlar niye gözüktü? Evet, garip bir durum oldu ortada. Yeni yük artı piksel. Overflow hidden yapmadık mı biz? Listeye yaptık. Bir dakika ya, burada şurada ufak bir hata yaptık. Resimler çerçevesi ne? Ha, çok özür dilerim ya. Div ID resimler. Arkadaş hataya bak sen ya. Böyle bir hata yapılmaz yani. Resimlere, nerede resimler? Heh. Resimlerin overflow, tamam mı? Hidden bölümüne şunu yapacağız. Heh, şimdi oldu. Daha deminki margin olayımız da ondan değilmiş böylelikle. Onu da öğrenmiş olduk. Orada bir hata yapmışız ufak. Daha demin yani şurada ID dememişiz de şuraya. O yüzden şuradaki CSS'i algılatamamışız. Bu duruma göre hata olmuş. O yüzden şöyle hiza butona da bir tane margin top diyelim mesela. 20 pikselcik. Tamam. Bu duruma göre hiza butonun yok, butonların da genişliğini 240'a çekelim. 245, 250 diyelim, tam olsun.
50 fazla kaçtı. 247 idi o ya galiba. Dur. 247 piksel. Canavar gibi. Tamam. Hızlı bir şekilde çalıştırdım projemi. Sağ klik öğeyi denetle dedim. Bakalım çalıştırdığım kod olmuş mu? Body resimler bölümüne geldim. Liste 3200 yüksekliğinde mi olmuş? Evet, gördüğünüz gibi 3200 yüksekliğinde olmuş. Şöyle görebilirim. Bak. Şimdi şöyle indireceğim zaman aşağı. Bak, gördüğünüz gibi 3200 yükseklik. Tamam. Şimdi ben şunu yapacağım. Diyez yükseklik neydi o ya? Yukarı butonmuş. Yukarı butona tıkladığım zaman şu function'ı çalıştır. Bu function'ın içerisine girmeden önce tabii şunu yap. Var de ne demiştik? Li sıra diye bir değişken tanımladım. Sonra burada dedim ki li sırası küçük eşittir resim adetten ise eğer şunu çalıştır. Burada ne yap? Resim liste nokta animate. Animate'in kullanımı nasıldı? Şöyle parantez. Ay anasını arkadaş, bir klavye kullanamadım ya. Şöyle. Heh. Burada diyorduk ki marginTop diyorduk. Ardından eksi deyip artı deyip şuraya şunu yerleştiriyorduk. Şu döngüye girmeden önce dur. Şu koşula girmeden önce li sırayı artıralım. Li sırayı artırdıktan sonra li sırayla yükseklik bölümünü çarpalım. Şunu araya yazacaktık. Ardından elde edilen değeri şu şekilde yazdır. Bunu da yaklaşık bir saniyede yap dedim. Şundan da return false'u yazdım ki herhangi bir karışıklık olmasın. Bakalım çalışacak mı arkadaşlar? Yukarı dedim. Aha, yukarı dedim. Canavar gibi bakıyoruz yukarı. Ha, fazla bir resim gidecek mi? Evet, fazla gitti. Neden? Şuraya eksi 1 yazmadığım için. Hemen 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere tıkladım. 6. Arkadaş yine gidiyor bu. Burada bir şey yanlış yazdık. Küçük eşittir dedik. Şuraya eşittir'e silelim. Küçüktür olacak o. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tıkladım. Sayıyoruz.
Tamamdır. Canavar gibi. Dur bakayım. Bir daha basayım. Evet, gitmiyor. Aynı kodu şöyle kopyalayabilirim. Şuraya kadar. Buradan da derim ki aşağı butona tıklandığı zaman şunu yap. Li sırası şöyle büyüktür 0 olana kadar li sırayı her seferinde de eksilt derim. Buradan da şöyle yaptığım zaman yukarı, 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 yukarı. Bakalım daha ne kadar gidecek. Evet. Aşağı, aşağı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar olay bu. Ne yapmış olduk? Bir önceki kodlamanın aynısını yaptık aslında. Fakat margin left yerine margin top yazdık. Olay bu. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.